Bir gün İslam alimlerinden Ali Dekkak Hazretlerine sordular. Namazdayken sinek kovalayan kimse için ne dersiniz? Allahu Teala'nın huzurundaki edep, Ayaz adındaki bir Türk'ün Sultan Mahmudi Gaznevi'nin yanındakinden az olmamalıdır. Şöyle anlatırlar. Ayaz isminde bir genç, bir gün Sultan Mahmud Gaznevi'nin resmi hizmetinde bulunurken aniden ayakkabısının burnunu salladı. Sultan, Ayaz'ın bu haline şaştı. O zamana kadar kendisinden hiçbir zaman edepsizlik görmemişti. Sultan ferasetle Ayaz'ın bir özrü olduğunu anladı. Memurlarından birisine Ayaz'ı takip edip durumu incelemesini emretti. Sultanın adamı Ayaz'ı takip etti. Ayaz bir köşeye çekilip ayakkabısını çıkardı, içinden bir akrep düştü. Ayaz ayakkabısıyla akrebi ezerek, "Bugün bana sultanın huzurunda edebimi bozdurdun. Bugüne kadar sultanın huzurunda bir edepsizliğim görülmemiştir," diyordu. Memur durumu sultana arz etti. Ayaz geri dönünce sultan, "Ey Ayaz, bugün niçin edepsizlik yaptın? Ayağını öyle sallayıp hareket ettirip durdun," dedi. Ayaz özür diler bir edayla cevap verdi. Kabahat işlemek hizmetçilerin, kölelerin işindendir. Affetmekse sultanların şanındandır efendim. Akrep hikayeniz bize ulaştı deyince, madem ki haberiniz oldu anlatayım. Sizin saltanat nimetlerinize kavuşmuş biriyim. Akrep yedi defa ayağımı soktu, dayandım. Ayağımı oynatmadım. Sekizincisinde takatim kalmadı. Ayağımın ucunu yerden kaldırmak zorunda kaldım. Ey kardeşim, iyi dikkat et. Bir sultanın yanında kölenin, hizmetçinin gösterdiği edebe dikkat et. Bak, bir de makamların en yükseği olan Allahu Teala'nın huzurunda ibadet halinde olanların ne edepsizlikler ettiklerini, onlardan ne cüretkar işler meydana geldiğine bir bak. O zaman bu ibadetlerimizden utanmamız gerektiğini, hatta ömür boyu haya sebebiyle başımızı kaldırmamamız lazım olduğunu anlarsın.